Bas.
Oğlum iki tane yedim.
Geldim geldim, geldim.
Barış bas Barış. Yargı modunu çıkar Barış.
Önüme geldi önüme.
Info.
Bu benim silahım yok. Önüm
Info info
Bak
önüm.
info.
Watch out!
Bende de 10 mermili SKS var oğlum.
ağlıyor yine bak.
Nerede lan adam?
Oy sağda sağda sağ açılmış. Şurada
Nerede?
Marked a location.
Aynen hangara geldi, hangara geldi.
yapacağınız bu 3 saattir uğraşıyorsunuz ha. 3 saattir uğraşıyorsunuz.
Ya.
Yani ille de yargı modunu 50 katına çıkartayım onu istiyorsunuz. Köprüyü tutuyor olabilirler Gürkan Bey.
Bak benzin almamış ya.
<laughs>
Benzin almamış ya.
Ne değişik bir insansın sen böyle Barış.
Herkes bir tane alacak abi.
Olmayan şeyi çıkaramayız herhalde.
Buradan arkaya yersek çok büyük sıkıntı olacak biliyorsunuz değil mi gençler?
Buraya gelmişler.
Yuko 50'lemişsin sen de. O senin mi lan o?
Oğlum ben hesabı çoktan ettim.
Elinde
Son 4. hafta görevlerini yaptırdım bugün işte. Biz uğraşamıyoruz ya görev yapmak için.
görevleri fullledim ya.
Aha buggy geliyor.
Dur dur dur.
Bekle bekle.
Lan dur gelsin lan, gelseydi lan.
O beni gördü oğlum, ateş etti zaten.
Abi ne kadar acele ediyorsunuz ya.
Abi
Bir tık
Aceleci ya.
aceleden değil.
Aceleci abi. Atladı mı suya, dur.
Abi durun bir.
Oo.
Lan nereye gittin sen? Çekecek şimdi seni, dur.
Lan beni bitiriyor, beni bitiriyor.
Niye? Geri çık, geri çık,
Lan
Ben geliyorum artık, tamam.
aşağı siz. Nerede durdu Gürko?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurada beni çıkarabilirsin ha.
yerde yatıyor. İbne yerde yatıyor yerde.
Hadi şimdi.
Yusuf. Yusuf diyorum. Yiğido ben sana ne dedim paşam? Bir tık yavaş oynayacaksın dedim mi demedim mi?
Baygın.
Bak yine cover'sız yerden gidiyorsun.
Burası baygın Gürko.
Watch out!
Geliyor abi.
Yine cover'sız yerden oynuyorsun bak.
Geliyor abi.
Arkadaşı nerede lan?
İki kişiler.
Gürko geldim desteğe. Baydım, oraya oynarız. Dur çıkma yola. Çık kaldır.
Oynarız da gösterse.
Dur kaldıracak şimdi ya, dur. Aa gördüm öbürünü de. Ananı
Aynen.
Çok
gördüm, gel gel gel.
Ya oynuyor.
güzel görmüş.
Oynatma oynatma dur. Alacağım onu, alacağım.
Abi göremiyorum ki ya.
Ne geliyor biz.
Şu an göremiyorum.
Aşağı atlamasın, dikkat. Aşağı mı atladı lan?
Böyle bak.
Biz mi?
Şu kayanın şurada.
Marked a location.
Ne çıkıyor?
Daha hayatta çıkmıyor.
Baydım. Ayağımdan bayıyorum salağa. Aşağı atlayabilirler ha. Tam kaldırdı.
Uf, ayağımdan çok kolay böyle.
Lan çık şuraya çık be.
Aa öldürdüm adamı, baydım ayağımdan buraya.
Değil mi?
Tamam bitti, aracı alın.
Ha bittiler bittiler.
Var var 5 tane var yeter ya. Gir hemen şuraya atalım. Gatka'da evlerde atalım.
Aynen gazla. Ay, araba gidiyor galiba.
Watch out!
Galiba değil, kesin gidiyor. Aynen gidiyor.
Ha önümüzde araç var.
Aynen gidiyor.
Oo oyna oyna durdu.
Durdu.
Böyle.
Gel.
Bir kişi mi lan bu?
Yeri nerede, yere mi yattı?
Yok kız.
Tek mi ya?
2 değil lan bu. 2 2.
Yok yok. Tabii ki.
Alıyor onu.
Salacağım. Dolu benzini harcamayalım hiç benzini.
Ortala salla hadi artık.
Yani şu evde sallayalım ya.
Olur olur.
Tepe gelirse oradan çıkamayız biliyorsun değil mi? Böyle bu düz tepe yukarı falan çık şöyle sağa doğru da yukarı üstten atalım bari.
Marked a location.
En azından araç geldiğinde görürüz nereden geldiğini Göko.
Ev arıyorum abi. Kiralık ev.
Ay fark etmez, açık olsun da araç maraç geldiğinde görürüz en azından.
<laughs>
Watch out!
Ev var, ev var, ev var, ev var. Burada ev var.
Yüksek yüksek abicim, yüksek bir yerden atmak diyorum.
Allah işte salla. Nasıl yüksek ha.
<laughs> Abi başka bir yerden atamayız yok yani.
<laughs> Ha bak şuradan.
Adam var, adam var.
Lan var.
Hop selamünaleyküm.
Gel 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 gel.
Aşağı atladı.
Adam.
Salla salla bir şey salla tek adam.
Dur buna tava atacağım. Tava atacağım. Bırak bırak, tava atacağım onu.
Fişek salla,
Bayıldı ha bu.
Oo.
fişek salla hadi.
Beyler bu bayıldı biliyorsunuz değil mi?
Adam
Çatıda olabilir yine ha.
Gel o zaman.
Bir şey yapıyorum, bir şey yapıyorum.
Bak tepe sıkıyor.
Aha geldi, yukarısı geldi.
Aa tepe.
Sen at bir şey. At bir şey at.
Fişeği at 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 at. Karıştır ortalığı. Karıştır ortalığı at.
Karıştırdım
Yansın
Dur ben.
abi sen.
amına koyayım yat.
Marked a location.
Çöp. <laughs>
Yansın amına koyduğumu.
Bu Barış nasıl böyle yargı modunu açtı lan Gürkan? Nerede sıktı o gördünüz mü?
Nerede lan o?
Info görmüyorsunuz mu abi?
Göstermiyor ki. Adam tek abi arkadaşını at. Kaç tane fişek vardı lan?
İki tane vardı.
Bir tane.
Bir tane mi aldın?
Bir tane atıldı sanki.
Ya bana başka bir şey gelmedi.
Göstermiyor oğlum bana.
Oğlum öküz gibi bakarsanız yam yam gibi adam bakmaz tabi.
Şu an bir AVM var.
Şimdi şu çatıya çıkacağım. Çıkarken vuracak bana şimdi izle.
Oo kasıyor, kafa geliyor gençler.
Çıktım lan tamam.
Nasıl şenlendirdik mi çok da.
Ama ağaçtan da gözükmüyor ki bir şey ya. Nereye lan Gürkan beni al. Tek gidiyorsun.
<laughs> Beni al diyor.
Ha.
Allah'ım aracı park edeceğim.
Başlayacağım sandım.
İçeri sokacağım aracı.
Aracı aldırma sakın.
Ulan Barış ne abi?
Oğlum o sıktı nerede göstermiyor bir daha.
Ah vallahi kafa geliyor. Kafa hazır olun.
Bayağı kastı.
Gelsin amına. Tepedeki bakmıyor ya. Korkuttuk herhalde. Arka arka arka.
Ulan gelin aşağı beni kaldırın.
Uy.
Gel onlara bak ne yapacağım.
Ben alacağım abi bir dakika. AVM çıktı bu arada. AUK var bir de. Şimdi AUK çıktı.
Nerede ya?
Bir dakika. Bir dakika.
Şurada taşta.
Barış abi.
Silah ne lan?
Marked a location.
Bir baygın daha, bir nak daha, bir nak daha.
Şimdi gel. Nerede?
Abi insan gibi almıyorlar ki.
Nasıl sıçayım?
Nerede, taşta mı?
Lan beni şimdi arka bayacak.
Şurada taşın arkası var.
Marked a location.
Ben alırım onu abi. Sıkıntı yok.
Bitirmem onu. Gel.
Geçiyor hadi.
Aa yemedi lan.
Ay nasıl kötü.
Sağ sıkıyor, sağ. Sağa dikkat et.
Baygın, taş baygın.
Uy, aynı anda aynı anda abi.
Taş baygın.
Nasıl baymadın lan sen? Uy, havada vurdum ama ölmedi ya. Havada vurdum
Taş
Gençleri bir lobiye
ölmedi.
da baygın güzel.
alalım.
Geldi. Gençlere bir lobi.
Abi var mı böyle bir şey? Adam vuramadım ya.
Lobi ke.
Gelin arabaya. Gelin şu arabaya bak.
Arabaya gel abi.
Sonuncu adamı da bir...
Tepedekine de basalım. Rush.
Ha?
Full rush, full rush artık.
Ya bu oğlum şey mi var?
Bin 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 tepeye çık hemen.
Bir de bir <laughs> Gürko 1 ve 4 atıyor alıyor hepimizi amına koyayım bir de. <laughs>
Marked a location.
Tepeye çık.
Watch out!
Abi lootlara bak ya.
Watch out! Watch
Lan bir kişi var,
Ne
out!
bir kişi var, bir kişi.
yapacaksın?
Ne yapacaksın hocam?
Bana bir 6x lazım. Lootlara bakın.
Oğlum oyun bitmiş. Ne altı?
Ya bırak loot'u ya. Özkan abi bu anakondadır herhalde.
Anakonda yatıyor da kim bilir nerede yatıyordur amına.
<laughs>
Anakondaya basma sakın ha.
Abi ben onu arabada giderken AVM atabilir miyim?
Bence o Türko bence o arka tarafta ha.
AVM at.
Öbür taraf var ya, o tarafta olabilir bence.
Oo gel. Keskin deneyelim buna gel. Buna hadi hep birlikte keskin deneyelim hadi.
Abi böyle açıkta falansa etrafında dön, biz keskin deneyeceğiz.
Abi tava demen tava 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 tava.
Keskin deneyeceğiz.
Tava atamayız.
Evet
Nasıl tava
Gürko düzgün
keskin.
atıyorsun?
süreyim bir arabayla
Şey yok ki.
Evet.
Kalkan
video
Ben atarım abi.
malkan oyunu olsa atarız.
Kalkana da gerek yok abi.
Ama yanına gider durursan atabiliriz öyle.
Ezerim arası.
Aynen yanına gidip durursan ezeriz öyle. Şey yaparız, tava atarız ama bir şekilde atamayız.
Yanına gidip durmaya gerek yok abi. Etrafında azıcık dönsün abi, batarız zaten. Kastı bu arada bende.
arabada bir vuruş video çıkar hadi. Nerede bu yılan ya?
Bende AVM var.
Allah'ım.
Ben tek atarım.
Hadi be oğlum, uğraştırma bizi ya.
Hadi bir win alacağız.
Killer kaç gençler?
Abi ben adam vuramadım ki.
Hadi 3 var.
3 sen de Yiğidom.
Ya abi.
Kill kill.
Bir. Bir abi.
Yapmayın la.
Hepsini çaldınız abi.
Ha araç durmuş Türko bu.
Hepsini çaldınız abi. Hasar.
Marked a location.
Ha.
Dedi.
Olan adam ulan şey sandım ha.
Bizim salaklar lan.
Durma durma.
Türko dursana, ben ineyim burada dur.
Tamam sen gel sen gel. Arabayla vuruş atacağız ama ya. Nerede abi bu ya?
Aa gördüm abi, şurada abi, şurada abi, şurada abi.
Watch out!
Bak orada.
Bak.
Aa gördüm. Uy. Uç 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 Gürko uç.
Uç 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 abi hadi. Güzel bir yürü.
Üstüne uç. Yedi bir tane.
Vurdum vurdum vurdum.
Lan lan bitireyim. Yedirdim bir tane lan.
Lan atlayamam.